Sonra da oyun geçelim.
Oh Barış abim oley.
Mami bak buradaki terimleri ezberleyelim. İleride kullanırız.
Geçtiğimiz günlerde Netflix'in Amerika'daki global yöneticilerinin önüne bir takım sayısal
Oğlum ne kadar net çekiyor bu video ya bu adam.
veriler düştü. Bir rapor.
sekiz K.
Ve rapora bakınca
Amerika'da yaşıyor.
Abi Mark yedi kullanıyor.
o yöneticilerin gözleri fal taşı gibi açıldı. Elbette bir süredir Amerikan izleyicisinin beğenilerinin değiştiğini onlar da gözlemliyordu ama böylesine ilginç bir veri ilk kez karşılarına çıkmıştı. Sonuçta altyazı okumaya bile üşenen, hatta tam da bu sebeple dünyanın geri kalanında yapılan, üretilen bir takım sinema şaheserlerine bile burun kıvıran o Amerikan halkı izleyicisi acaba değişmeye başlamış olabilir miydi? E rakamlar yalan söylemez. Netflix bugün bütün dünyada her ülkenin kendi dilinde ve kendi kültürünü yansıtan yapımlar yapabilmek için çok büyük bütçeler ayırıyor, tabii ki ticari gayelerle. Bugün Netflix'in altmıştan fazla dilde içerik ürettiğini biliyoruz. İşte o yöneticilerin önündeki bu istatistik bir Güney Kore dizisinin anormal derecede yükseldiğini raporluyordu. Squid Game'den bahsediyorum ve Squid Game'in yükselişi o kadarla da kalmadı. Bu ilginç yapım artık Netflix tarihinin en çok izlenen dizisi haline geldi resmen. Bu kalamar oyun anlamına geliyor bu arada. Güney Kore'de çocukların oynadığı bir oyun bu. Bizdeki sekseye benzetebiliriz bir şekilde. Peki nasıl oldu da sekseye benzeyen bir oyunla ilgili bir dizi bu kadar büyük izlenme rakamlarına ulaştı? Tamam, genç seyirciler için dizideki her şey çok yeni görünebilir ama düşününce hani o kötü zenginler tarafından bir oyun parkı benzeri mekanda oynanan, avlanan, zavallı insanlar temalı o kadar çok dizi film var ki. Ama buralara girmeyelim
Bu videonun şeyi ne Batuhan, sen biliyor musun?
Nasıl yani, neyi?
Ne olay ne yani, videoda ne anlatıyor?
Messi.
Ben şeyi Barış Özcan'ın videosunu mu diyorsun?
Barış Özcan'ın videosunu diyorum.
Demedim ki ben kanka, bilmiyorum.
isterseniz. Şimdi iyi film nedir, kötü film nedir diye evrensel kabul görmüş kriterler olmadığını da
Neye gülüyorsun ya Nesin?
Senin ses tonuna.
biliyoruz. Bana göre bir iyi film başkasına göre kötü olabilir.
Başka bir şey kalmadı, bir ses tonum kaldı zaten.
Bu durumda kültürlü ve iyi bir seyircinin böylesi bir başarının ardındaki sebepleri araştırması gerekir. Ne demiştik? Rakamlar yalan söylemez. Çok izlenip çok para kazanıyorsa o zaman otomatikman iyidir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü o zaman da o filmlerdeki, dizilerdeki kötü adamlardan bir farkımız kalmaz. Bence burada çok izlenmenin daha ötesinde bir fenomen var arkadaşlar. Aynı zamanda bu dizi çok da konuşuluyor. İnsanların böyle yoğun ilgisinin ardında hemen her zaman kayda değer bir şeyler mutlaka vardır. Çünkü yeryüzünde öylesine bir öykü diye bir şey yoktur. Hiçbir öykü öylesine değildir. Boş beleş değildir. İlla ki bize bir dünyanın resmini Diziyi izleme niyetiniz yoksa en azından konu hakkında bir fikir sahibi olabilirsiniz.
Orospu mu?
Evet, elimizde ne var diyorduk. Meteliksiz, öyle dişe dama empatik tarzı, tipi bizim için yeterli değil de yepyeni bir dünyaya adım atmış oluyor. Yani dizimizin o baş kişisinin temel motivasyonu para. Bunu bir kenara. Siz ne yapıyorsunuz? Aa, benim yaşım tutmuyormuş, o zaman ben bu oyunu oynamayayım ya da ben bu diziyi izlemeyeyim diyen biriyle
Geçeceksen kapat reis. Bakıyorum oğlum ya.
karşılaştınız mı? Muhtemelen çok azdır böylesi bir öz disipline sahip kişiler. O an o kumandanın düğmesiyle ekran arasında
Spoiler, aynen öyle. Spoiler yemeyin diye.
kalan bir seçimdir bu. Bir vicdan meselesidir. İşte tam da bu sebeple ben de Squid Game adlı bu diziyi içerdiği aşırı şiddet ve yetişkin temalarından ötürü on sekiz yaşından küçük izleyicilere kesinlikle önermiyorum. Her şeyin bir zamanı var. Acele etmeye gerek yok. Merakınızı lütfen frenleyin ve ruh sağlığınızı, daha da önemlisi o akıl ve duygu gelişiminizi, dengenizi her şeyin üstünde tutun. Üzücü ama maalesef gerçek. Zaten şiddet dolu bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden bence günümüzde artık haber bültenlerine bile böyle bir yaş sınıflandırması getirilmesi gerekiyor. Her neyse, biz devam edelim. İşte Squid Game'de tıpkı sık sık benzetildiği Japonya yapımı Battle Royale gibi aşırı şiddet içeriyor. İçeriyor da insanların vahşi bir şekilde öldürülmelerine kayıtsız mı kalmalıyız?
Harbi Battle Royale ha.
Hatta kahkahalarla mı gülmeliyiz? Böyle bir eğlence anlayışı mı geliştirmemiz gerekiyor? Ve evet, bu sorularda özne biziz ve böyle dizilerin ve filmlerin yapımcısı olmadığı halde biziz. Çünkü izleyerek, konuşarak ya da tavsiye ederek bir şekilde her seferinde böylesi yapımları ödüllendiriyoruz.
Çay koyup geliyorum.
Ve o rekor kıran rakamlarda bizim de payımız oluyor. Yaşadığımız dünyanın daha iyi bir yer olmasını istiyorsak, ki istiyoruzdur herhalde, değil mi? Neyi neden izlediğimizi de sorgulamamız gerekmez mi? Squid Game'in başrolündeki karakter para kazanabilmek için kendini insanların sapır sapır öldürüldüğü bir oyunun içinde buluyor. Vahşetle yüzleşir yüzleşmez bir şekilde bu oyunlardan ayrılıyor. Bu durum katılımcılar arasında yapılan bir oylama sayesinde gerçekleşiyor. Olmaz olsun böyle oyun diyenler çoğunlukta olduğu için oyunlar bir şekilde bitiyor ama biz izleyici olarak anlıyoruz ki bu iş böyle yarım kalmayacak. Squid Game'in izlenme rakamlarının yüksekliği ve barındırdığı anti-kapitalist temalar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çoğunluğu genç yazar çizer kesimin de dikkatini çekti. A B D'de antikapitalizm ya da bir başka deyişle sosyalizmin tarihi biraz karmaşık. Malum Soğuk Savaş yıllarında Sovyetler Birliği'nin A B D karşısında sadece askeri bir güç olarak değil, aynı zamanda ideolojik bir alternatif olarak da var olduğu yıllardı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyalizm kelimesi bu sebeple uzun yıllar sakıncalı bir kelimeydi. Soğuk savaş yıllarında buram buram Hristiyanlık kokan muhafazakar filmlerin bile sosyalist olarak fişlendiği ve hatta yapımcılarının F B I tarafından soruşturma geçirdiğini filan biliyoruz tarihten. Sovyetlerin dağılmasının ardından sosyal adalet gibi konular daha çok gündeme gelmeye başladı kamuoyunda. Amerikalı aydınlar artık Avrupa devletlerini kendilerine bir örnek olarak gösterebilmeye başladılar. Mesela İngiltere'yi, işte daha sosyal devlet, gelir eşitsizliğiyle mücadele ya da sağlık hizmetlerinin herkese eşit olarak sunulması gibi bir takım konular hakkında daha çok konuşulmaya başlandı. Ve politikacıların gündemine de sosyalizm bu şekilde girmiş oldu. Bu neoliberal olarak nitelendirebileceğimiz yeni nesil aydın kesimlerinde gözdesi. Hani şu eldivenleriyle oturuşu viral bir meme haline gelen yaşlı bir amcamız var ya. İşte o yaşlı amca o mimler sayesinde gençlerin gözüne girmekle kalmadı, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçim kampanyalarında açıktan sosyalizm kelimesini kullanabilen bir lider olarak tarihe de geçti. Squid Game dizisi açık açık lafını sakınmadan Güney Kore'deki toplumsal yapı filan deyip bize <clears throat> kapitalizm eleştirisini yapınca işte bu bahsettiğim kitle de diziyi hemen sahiplendi. Bu yeni nesil neoliberal kitle sanat dünyasında oldukça etkin burada. Squid Game'i kendi ideallerine ışık tutan bir sanat eseri olarak gördüler, benimsediler ve hakkında konuşmaya başladılar. Nitekim aynı şeyi Parazit filmi için de söyleyebiliriz ve buna benzer bir etkiyi yaptığı için de o film Oscar almakla kalmadı, bütün sanat çevrelerinden de oldukça olumlu tepkiler topladı. Peki Kore toplumunda gerçekten bir kapitalizm sorunu mu var? Otomotiv ve elektronik alanında dünyanın en büyük ticari markalarının arkasındaki bir ülke Güney Kore. Hatta Uzak Doğu'dan çıkan ikinci Japon mucizesi deniliyor. Japonya'ya benzeyen bir gelişimi var. Peki böylesi zengin bir toplumun refah içinde olması beklenmez mi?
Tabii.
Rakamlar yine aynı şeyi söylemiyor. Dünyada intihar oranının en yüksek olduğu ülkelerden biri Güney Kore. Dizinin bir yerinde bir haber spikeri televizyonda ailelerin borçlanma oranlarına dair karamsar bilgiler veriyor mesela. Kahramanımızın ve diğer karakterlerin içinde oldukları açmazlar da bir şekilde sistemin acımasızlığına dayandırılıyor. Eski kuşak Korelilerse sistemin en büyük kurbanı olmuş durumdalar. Diziye göre tabii ki. Ve Kore'de hırslı ya da ahlaki olarak sorumlu genç nesiller olduğu iddiasını taşıyor yine bu dizi. Bunların hatalarının bedelini de yaşlı ana ve babaları ödüyor. İşte bu ve benzeri ve hepsi de vahşi kapitalist sistemle ilgili daha pek çok temayı da içinde barındırıyor bu dizi. Örneğin yarışmacı kalabalıklarla temsil edilen Kore toplumunda kadınlara uygulanan diskriminasyon, yani ayrımcılık da açıkça gösteriliyor izleyiciye.
오빠, 왜 그래?
Kahramanımızın filmin bütününde ahlaki açıdan neredeyse hiçbir yanlışına şahit olmuyoruz. Ta ki bilye ile oynanan oyunun en sonunda yaşlı rakibinin bunaklığından istifade ettiği ana kadar. Her ne kadar bunu yaparken vicdan azabı çekse de bilerek ve isteyerek hayatta kalmak uğruna doğru olmayan şeyler yapıyor. Öte yandan dizide yine bizim toplumumuzda da sık sık karşımıza çıkan batılı olmak tartışması da epeyce bir görünür durumda. Yarışmayı düzenleyen organizasyon fonda Handel ya da Strauss çalarak katliamlar yapıyor. O maskeli kötü adamların çok büyük bir ihtimalle çoğu da batılı. Elbette yüzlerini göremiyoruz ama aksansız İngilizce konuştukları için Koreli olmadıklarını varsayabiliriz. Yine aynı şekilde yaşlı anneler Amerika'ya iş seyahatine giden çocuklarına sıkı giyin diye tembihlemeden önce aman Kore yemeklerini yemeyi ihmal etme diye tembihliyorlar. Kısaca dizideki bu batı karşıtı ton çok belirgin. Ama asıl içerdiği güçlü kapitalizm eleştirisi sayesinde çok konuşulmaya başlandı. Basılı medya ya da ciddi internet portalleri diziyle ilgili analiz üstüne analizler yayınlamaya başladı. Bir yandan diziden bahsedip bir yandan da kapitalizmin olası tehlikelerine karşı okuyucularını uyarmaya hala devam ediyorlar. Aslında en başta da dediğim gibi konusu son derece basit ve ne karakterlerin ne de öykünün herhangi bir derinliği yok. Hayatta kalmak bizim en temel içgüdümüz olduğu için bu temaya sahip e biraz da iyi kotarılmış dizilerin, filmlerin pek çoğu zaten başarılı oluyor. dört yüz elli altı kişinin hayatta kalma mücadelesi. En sonda hayatta kalan bir kişinin kazanacağı kırk milyon dolarlık ödül için her şeyi yapmayı göze alması, diğerlerini öldürmeye varacak kadar canileşmesi, canavarlaşması size de bir yerlerden tanıdık gelmiyor mu? İzlediğimiz ekranların kararması, kırılması nasıl olabilir sizce? E bana çok kanlı bir öykü ver, karartayım. Öylesine bir öykü yoktur demiştik. Farkındaysanız bugün bu videoda sadece bir diziyi değil, Güney Kore'yi, kapitalizmi, sosyalizmi, Doğu'yu ve Batı'yı da konuşuyoruz. Çok kanlı, biraz basit ve oldukça çocuksu bir öykü. Ve asıl başarısı iki bin sonrasında dünyaya gelmiş ve oyun kafasındaki seyirciye ulaşabilmek. Onların çoğunun izleme yaş sınırının altında kaldığını bile bile. Bu yapımın arkasındaki ismin Güney Kore'ye, o topluma ayna tutmak gibi bir derdi olduğunu da gözden uzak tutamayız elbette. Diziyi yapabilmek için verdiği o emekleri görmezden gelemeyiz. Yıllarca uğraşmış, çalışmış, çabalamış ve kapitalizm ve modern toplum eleştirisi yaptığı bu eserini bu kavramların en büyük aktörlerinden biri olan Netflix sayesinde bize de ulaştırmayı başarabilmiş. O yüzden gerçekten tebrikler.
Peki acaba burada dizinin kahramanının yaşlı rakibini kandırdığı gibi hileli bir durum mu var? Netflix yaş sınırı olan bir dizinin bu izlenme rakamlarına normalde diziyi izlememesi gereken genç seyirciler sayesinde ulaştığını farkında değil mi acaba? Geçtiğimiz günlerde eski bir Facebook çalışanı Facebook ve Instagram'ın genç insanlar üstünde oldukça zararlı etkileri olduğunu bile bile hamleler yaptığını açıkladı. Mutlaka duymuşsunuzdur bu haberleri. Peki sizce konu sadece Facebook ya da Instagram'la mı sınırlı? Bütünüyle sosyal medya. Hatta şu anda benim içinde olduğum bu çerçeve bile masum mu? Onlar, o algoritmaların arkasındaki kişiler en çok neyi arzuluyorlar sizce? Squid Game'deki oyuncuların iştahını kabartan tavanda asılı o domuzcuğun içerisindeki milyon dolarlar olabilir mi? Bir zamanlar sokakta Squid Game oynayan çocuklar şimdi de ekranlarda Screen Game mi oynamaya başladılar yoksa? Peki siz, sizin bu oyunun içindeki rolünüz ne? Siz kimin oyununu oynuyorsunuz?
Şu bitirişler beni benden alıyor.
Vallahi Barış abi ben en son Rocket League oynadım ya.
Çağrı Ergün.
Suç mu?
Şu bitirişler beni benden alıyor. Çağrı'ya dis. Ne alakası var lan benimle? Harbiden. O başını atlamamın sebebi spoiler spoiler. Konuyu anlattı orada. Zaten bildiğiniz için atladım konuyu. Şimdi çok güzel bir e, konuya değinmiş. Ben böyle bir video beklemiyordum açıkçası. Hani dizilerle falan sarıyor ya bazen. Öyle bir şey bekliyordum. Buradan farklı bir noktaya gelmiş. Ama en nihayetinde e, en nihayetinde Netflix platformunda abi. Paralı bir platform ve bu dizinin tuttuğunu gören Netflix buna benzer yapımları yine yaptıracak yani. Sonra biz yine izleyeceğiz yani.
Bir de bazen Barış abi tabii çok yerde haklı. Bazen kanka çok insanlar detaylı düşünüyor diye düşünüyorum. Mesela ben izlerken hiç öyle kapitalizmmiş bilmem neymiş hiç umurumda o görmedim bile yani, böyle detaya dikkat etmeden izledim yani, anladın mı?
Ama
Bence çoğu insan da dikkat etmiyordur zaten.
ya dikkat etmesi önemli değil ama zaten. İzlerken sana o mesajı sen farkında olmadan da veriyor zaten yani.
E verse ne olacak ki? Benim, benim ne alacağım? Benim beynime mi işleyecek yani?
Batuhan Bey, sizin beyninize işlediği için siz algılayamıyorsunuz.
<laughs> Ya şöyle bir şey var.
Bunu atalım ya. Bu veba amına koyayım. Bunu geri atalım mı bunu?
<laughs> Hayır hayır şöyle bir şey var. Sen şimdi izlerken ya benim falan işte sen öyle diyorsun ben öyle diyorum o öyle diyor. Diziyi bir numaraya taşıyoruz aslında izleye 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 izleye, anladın mı? Burada da e, bahsettiği şey Kore'deki aslında bu tüm dünyanın bence bahsettiği konu tüm dünya için geçerli bir konu. Kore'deki sadece Kore'yi ilgilendiren bir konu değil. O yüzden Barış Özcan böyle bir video yapmış zaten de. Ya sonuçta en nihayetinde üstü kapalı bir mesaj vermiş ama ben de şunu demek istiyorum abi.
Ya bu dizinin şimdi ikincisi gelecek. Buna benzer başka bir dizi daha yapılacak. Yani bu kapitalizmse Netflix'te yani zaten, anladın mı? Bu kısmı anlayamıyorum ben de.
Kapitalizm istemeyen gitsin Küba'da yaşasın arkadaş. Yapacak bir şey yok.
İkinci sezon Türkiye'de mi çekilecekmiş? Ben de bunu anlamıyorum. Ya bir yalan haberdir ya. Ben de bunu anlamıyorum. Biz Türk milleti olarak bu tarz Netflix yapımlarına çok fazla sempati gösteriyoruz. Ya tamam güzel de adamlar öyle bir sempati beslediğimizi gösteriyoruz ki gelip burada falan çekiyorlar yani. Şeyde de olmadı mı aynısı? Bir tane daha dizi vardı.
<laughs> Aynı bizim dayılar gibi konuşmaya başladı.
Ama dizi harbiden sar...
Bu az önce
Bak diziyi izlerken sarmadım Batuhan seni de.
sardı oğlum, sardı tabii ki de.
Ama baktığın zaman dediği gibi ne karakterlerin amına koyayım geçmişi var, ne bir hikayesi var aslında baktığın zaman doğru düzgün ortam anlayabileceğin.
Doğru.
Ama sardı yani, kim ölecek, kim yaşayacak, bir, bir sonraki oyun ne falan filan böyle, anladın mı?
Hı hı.